Bu yolda sağlam niyeti olanı Allah muzaffer kılar. Celle Celaluhu. Bozuk niyeti olan sonrasında patlar. Patlıyor da zaten. Doğrusunu da söyleriz, yanlışını da şimdi. Diyor ki hocam sizi içeri atarlar diyor bazen. <laughs> Ya doğru söylerken bir fayda sağlandığı için doğruları söylemedik zaten. Şerrini söylerken de bir şeyden korktuğumuz için kaçınacak da değiliz. Ama ortalık berbat. Mazlumların feryadı çıkıyor göklere yani. Nereden biliyoruz? Devletin halinden biliyoruz. Mazlumların duası ayakta tutuyordu bu ahir zamanda her yer berbada giderken. Biz Avrupa'nın peşinden dört nala koşuyoruz. Ya Avrupa'da çocuğunun sapkınların yanına gittiğini şikayet etti diye çocuğu elinden alınıyor ya ailenin. Böyle bir kanun var. Sen bunların peşinden gideceksin arkadaş. Dün bir tane abi gönderdi bana Almanya'dan bir haber. 13 yaşındaki çocuk, kız çocuğu kötü bir video çekiyor. Kendi çıplak bir video çekiyor. Bu video okuldaki bütün öğrencilerin telefonlarında geziyor. Sonra öğretmen yakalıyor bunu. Öğretmen bu videoyu alıyor ki götürsün orada göstersin diye. Ailesine de söylüyor. Öğretmene dava açılıyor. Bir sene hapsi isteniyor. Bak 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 bak. Bu olayı ayıklamak isteyen. Daha önce de içtik yani. Uyuşturucu satar, şikayet edeceksin, şikayet eder içeri girer. Böyle bu işler. Bu kanunlarla neyi götürüyor, nereye götürüyorsun yani? Nasıl yapıyorsun? Neyi düzelteceksin? Yanlış yapmışız. Yanlış yapmışız da düzelt. Yanlış yapmışsak düzelt. Neye karşı olduğumuzun farkında olalım. Bir kanun çıkartıyorsun. Allah'ın kanununa aykırı ise bu kanun en azından fasıksın, zalimsin, daha da niyet bozuksa kafirsin, Allah muhafaza buyursun. Ayet açık ve net. Allah'ın hükmüyle hükmetmeyen fasıktır, zalimdir, kafirdir diye. Niyetlerine göre bu içinden birisin, mümin olarak kalamıyorsun. Bak düşün. Bi'sal ismul fusuku ba'del iman. Mümin olduktan sonra fasık ismi, imanın fasık mümin yani. Bu kayıt ne kadar çirkindir diyor Allah-u Teala. Ya Müslümanlar bunları söyleyecek, kusura bakmasın kimse. Gidişat iyi değil yani. Bizim arabalarımızda bu memleket Osmanlı torunudur. Osmanlı'ya hakaret eden her yerde geziyor. Hiçbir sıkıntı yok. Peygambere hakaret eden gezer. Hiçbir sıkıntı yok. Hakaret edene kızan içeri gider, hesap verir, dava açılır, ifade verir. Nasıl Müslüman bir ülkeyiz biz? Nasıl Allah ve Resul'e hizmet eden bir ülkeyiz biz? 100 Ayasofya açsak ne olur bu halde arkadaş? Ayasofya'nın içine giren peygamberi hakkıyla sevmiyor zaten. Dini İslam'ı tutmuyor zaten. Şuursuz Ayasofya'nın içiyle şuursuzlarla dolsa ne olur yani?
Ahlat'ta konser vereceksin. Mini etekli kadını getireceksin. Bu kadın sapkınları destekliyor. Mini etekli oraya çıkıyor, utanmıyor. Ulan bu hani şöyle bir şey der mesela. Gavur olsa bile bunu düşünür biliyor musunuz? Der ki yani hani bu Müslümanların bir toplantısı ya, hele hele Selçuklu'yu anma adına bir toplantı ya bu. En azından uygun giyineyim yani ona. Bir Müslüman kıyafetiyle yani olamaz mıydı? O belediye başkanı söyleyip ya bir jest yapın. Burada hani biz Selçuklu'yu hatırlıyoruz ya hani eski Selçuklu kıyafetlerle çıkın. Yapmıyorlar mı? Çoğu yerlerde yapıyorlar ya. Ya bunlar kendi çocuklarına Yunan'ın şeyini gezdirirken Romalı elbisesi giydirmiyor mu? Yani hep bizden yiyeceğiz ya. Hep bize zarar yani. Açılalım açalım. Ya sarık takalım ya. Başına sarıkla çıksın da bir konuşma yapsın. Ya olmaz. Mümkün değil. Bu gidişte de hiçbir şey olmaz. Kendinizi kandırın Müslümanlar. Ayasofya'yı açtık, şurayı açtık, burayı açtık. Kandır kendini. İstediğin kadar. Ortalık berbat. Kokuyor artık yani. Biz Allah'ın kullarıyız. Celle Celaluhu. Allah'ın dinini anlatırız, öğretiriz. Yapmaya çalışırız. Uygulamaya çalışan herkesten Allah razı olsun. Gayret eden herkesten Allah razı olsun. İslam'ı kendinin önüne koyan herkesten Allah razı olsun. Ama önce ben sonra İslam diyorsanız bu hiçbir yere varmaz. Şu anki yönetim mantığı da bu. Oraya gelelim ki emri bil maruf biz bıraktık ya kardeşim. Biz açığı gördüğümüz zaman kapan be kardeşim diyemedik ya. İşte bak açıklar şimdi bize niye kapalısın diyorlar. İslam'ın usulünü nerede bırakırsan heybetin orada kalkar gider. Sonra da rezil olursun. Allah muhafaza buyursun. O rezalet günahına belki kefaret olur. Sevap değil bak. Günahına belki kefaret olur. Allah Subhanahu ve Teala dini İslam hakkıyla yaşamayı nasip eylesin bizlere. Bu uğurda hizmet eden herkesin Allah yardımcısı olsun. Birini bin yazsın Mevlamız Subhanahu ve Teala. Ama dedik ya, kendini İslam'ın önüne kimse koymasın. Allah ve Resulünün önüne kimse koymasın. Bunun artık kardeşim bir mazereti yok. Daha önceden bizde güç yoktu, bizde şu yoktu mazeret, tamam. Artık bunun bir mazereti yok. Sen kadının beyanı esastır diye bir kanun çıkartıyorsun. Bunun hiçbir mazereti yok.